İyi akşamlar hepinize. Ee, bugün bildiğiniz gibi e, farklı skorla kazanabilseydik gruptan çıkabilecektik. E, bunun zor olduğunu tabii e, maçtan önceki röportajımda söyledim. Ama ufacık bir umut varsa bile sonuna kadar gitmeliyiz. E, maç başladığında e, bunu yapmaya çalıştık aslında. E, önde basmaya, e, oyunu önde kabul etmeye çalıştık. E, pozisyonlara girdik, yakaladığımız birkaç tane şans da oldu. Ancak e, Fenerbahçe gibi bir takıma e, geçişten e, bu tür boşluklar verirseniz e, önemli oyunculara da sahipler. E, cezalandırmaları tabii ki kolay oluyor. Biz de bugün bunu yaşadık. E, yenik duruma düştük ama buna rağmen e, mücadeleyi bırakmamak, e, maçın içinde kalmak benim için öne- önemliydi. Özellikle e, az forma şansı bulan oyuncularımızın e, bir şekilde maçta olmaya çalışması, maça tutunması, mücadele etmesi beni ayrıca mutlu etti. Ee, dediğim gibi evet, kazanmak isterdik tabii ki E, ama e, seyircilere güzel bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. E, maçı kaybettik, çok üzgünüz ama en azından e, belli başlı oyuncular özelinde e, kazanımlarımız oldu diye düşünüyorum. Teşekkürler, iyi akşamlar.